Evet, aday adayları teker teker ortaya çıkmaya başladı. Bugün de Milliyetçi Hareket Partisi'ndeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nde ilk aday Orhan Ünver ve İl Başkanımız Sayın Bülbül'le birlikteyiz. Önce başkanımızdan bugünle ilgili duygularını almak istiyorum.
Vallahi bugün mutluyuz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin biliyorsunuz Adalet ve Kalkınma Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha sonraydı aday adayı başvuru takvimi. 12 Mart ve 18 Mart tarihleri arasında. Onun öncesindeki haftada da tabii ki biz il teşkilatı olarak bu niyette olan ve başvuru yapmayı düşünen kim varsa herkese parti imkanlarını seferber ederek milletimizle buluşmasını temin etmek istiyoruz. Bu kapsamda Sayın Başkanımız, değerli büyüğümüz Orhan Ünver'in de başvuru yapacak olması tabii ki teşkilatımızı da ziyadesiyle memnun etti. 7 Haziran seçimleri çok hayati önem arz etmektedir. Memleketimizin, milletimizin bekası için. Hiçbir bu zamana kadar gerçekleşmiş hiçbir seçimde olmadığı kadar önem arz etmektedir. Burada madden ve manen bir seferberlik içerisine girip bu konuda fedakarlık yapma arzusunun bir nişanesi olarak bu aday adaylığı başvurularının önemi daha da artmaktadır. Dolayısıyla biz Sayın Başkanımıza çıkmış olduğu yolda başarılar diliyoruz. Her zaman il teşkilatı olarak aday adaylığı başvurusunda bulunmuş olan arkadaşlarımızın, büyüklerimizin her zaman ve her şekilde bütün imkanlarımızla yanında olacağız. Milliyetçi Hareket Partisi bütün herkesin, bütün mensuplarının ellerinde kalkacaktır, kalkınacaktır, iktidara yürüyecektir ve nihayetinde de milletimizin teveccühüne mazhar olacaktır diye düşünüyorum. Bu noktada bu güzel günde Orhan Başkanımızın aday adaylığı başvurusunu yeniden tebrik ediyorum. Kendisine de teşekkür ediyorum.
Başkanım, tahmini kaç aday bekliyorsunuz?
Vallahi arkadaşlar, yani bu loto toto hesabına döndü. Şimdi Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin şişirme rakamlarla işte gerçek aday adayı dediğiniz zaman sayısı çok daha düşük sayılarda çıkan ama işte belli bazı maksatlarla yapılan başvuruları esas alarak bunlarla yarış içerisine girme gibi bir derdimiz yok. Milliyetçi Hareket Partisi'nin şu an itibariyle memleketin yükünü, sorumluluğunu üzerinde taşıyacak nitelikli insanlara Türkiye'nin ihtiyacı olduğunu biliyor Milliyetçi Hareket Partisi. Bunun idrakindedir ve bu çerçevede kim varsa bu hizmet yarışına girmek isteyen hepsine kapımız açık. Biz az da olsa çok da olsa bunlar bizim açımızdan moral bozukluğu değildir. Ama kuşkusuz ki Milliyetçi Hareket Partisi'nde de çok ciddi bir teveccüh olacağı görülmektedir. Zaten süreç içerisinde bu aday adayı başvuruları açıklamalarıyla kamuoyu çok ciddi bir hareketlenme yaşayacaktır. Bunu şu an bu şekilde ifade etsem daha isabetli olur.
Evet, size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Orhan Bey'le Biraz da sohbet edeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin her kademesinde görev alan, bedenini bir nevi taşın altına koyan bir isim Orhan Ünver. Başkanım, sizler neler söyleyeceksiniz bir adaylık açıklamasıyla ilgili, bugünle ilgili?
Evet, teşekkür ederim. Bir kere son derece heyecanlıyım. Partimde böyle bir göreve talip olduğum için Cenab-ı Allah nasip eder milletvekilliği noktasına taşıyabilirsek aday adaylığımızı Sakarya'mızın ve ülkemiz için gerekli ve düzenli hizmetleri en iyi şekilde yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Bu manada başta il başkanımız olmak üzere ilçe başkanlarımıza verdikleri destek için, bütün dava arkadaşlarıma verdikleri destek için teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah hayır etsin, bir yola çıktık inşallah. Bunun güzel bir neticesini alırız diye düşünüyorum. Son derece ümitliyiz seçimlerden. 7 Haziran ülkemizin geleceği açısından çok önemli. Bu manada Yüce Türk milletine, aziz milletimize güveniyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi kendini milletimize güzel ifade ediyor. Milletimiz de bunu anlayacağı umudundayız. İnşallah hayırlı ve güzel bir netice bekliyoruz bu noktada.
Biz de size hayırlı olsun diliyoruz. Başarılar diliyoruz başkanım. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.